Öncelikle herkese merhabalar arkadaşlar. Sevgiler, saygılar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Hissemiz neydi? Tera Holding'ti. Biz Tehol'ü Ağustos'ta 15'lerden alın. Hedef 30, sonrasında hedef 50, hedef 80 dedik. Şu anda da 62'lerde %100 bedellisi de var dedik. Netekim %100 bedellisi de onaylandı. Pardon, bedellisi onaylandı. Evet, bedelsiz demiyorum bakın. Şunu da belirteyim. Ben sizlere demiştim ki arkadaşlar 2024-2025 yılı bedelsiz yılı olacak. Bütün hisseler bedelsize gidecek. Enflasyon farkını o şekilde karşılayacak demiştim. Dediğimiz çıktı. Sonra ne dedim? 2024-2025'in son ayları ki bunlar Ekim, Kasım aylarına, Aralık aylarına tekabül ediyor. 2026 yıl bedelli yıl olacak ve bedellilere artık antrenman yapın, alışın, birçok hissede bedelliye gireceğiz demiştik. Evet, bunlardan birisi de Tera Holding Tehol. Salı günü 21 Ekim'de bölünecek. 31 Ağustos'ta pardon 31 Ekim'de de Rüçhan Pazarı satış sona erecek. Yani 31'ine kadar Rüçhan Pazarı'ndan rüçhanlarınızı satabilirsiniz. Sanırım 5 ve 6 Kasım'da da lotlar hesabınızda bulunması lazım. Yani hesabınızda otomatik para olduğu zaman otomatik rüçhanlar alınır. Alamazsanız 31 Ekim'e kadar satabilirsiniz. %100 bölündüğü için de 62'de ise bölünecek, 30'a düşecek. Yani yarı yarıya düşecek. 58'de bölünürse atıyorum. Şu an 62'de 62'de bölünürse 31'de olacak. Ama ben sizlere bedellisine girmenizi tavsiye ediyorum. Peki nasıl gireceksiniz bedellisine? %100 olduğu için her rüçhan bir lot karşılığı 1 TL karşılığı alacak. Her lot 1 TL, her rüçhan kuponu 1 TL karşılığı alacak. O halde kaç lotunuz varsa, ben atıyorum 1250 lotunuz varsa 1250 TL, yani her lot 1 TL karşılık olmak şartıyla lot sayısı kadar hesabımızda para olduğu müddetçe sanırım 5 Aralık'ta, 5 Kasım'da pardon, otomatikman yenilecek. Satmak isterseniz 31 Ekim'e kadar bakalım. Ama ben satmanızı tavsiye etmem. Çünkü Tera Grup daha da götürecek. Tehol'de hesabımız bitmedi. Ben bölünsün yeni satış yerleri vereceğim. WhatsApp grubumda vereceğim. Ha hocam benim aklım karışıyor, giremiyorum bedelliye diyorsanız hesabınızda lot başı kadar para olması yeterli. Daha da aklım karışır diyorsanız WhatsApp'tan yazıp WhatsApp grubunu alayım, yardımcı olayım. 553 364 14 31 değerli kardeşlerim. Veyahut da bizi takip edin. Borsa Aklı Ali Osman Çetin kanalımızı takip edin. Bedelliği gün be gün yapacağız. Satacağız. 31'inde 31 Ekim'de ne yapacağımızı söyleyeceğiz. O yüzden bizi takip edin. Borsa Aklı Ali Osman Çetin kanalımıza hemen abone olun. Görüşmek üzere. Çok çok güzel hisseler gelecek. Kat kat hisseler gelecek. Tera grubun daha alacağı hisseler olacak. Bu 2026 yılı yine Tera grubun Senesi olacak. Aynı Dagi Holding gibi, şimdiki adıyla Tera Holding gibi, kendisi halka arz olduğu Tera gibi, Tera Yatırım gibi, Pehol gibi sonradan satın aldı. Tehol oldu, onun gibi. Peker GYO gibi daha hisseler alacak. Özova yine Tera Yatırım'la işbirliğiyle halka arz olacak. Agrot'tan ben bir Agrot'u bir alabilir mi? Bunun görüşmelerini ben sizlere vereceğim. Yani kanalımıza abone olun, kazanmaya devam edin. Tehol'ün bedellisi içinde olun. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar. Seviliyorsunuz arkadaşlar.